Istanbul Barosu otuz bir Mayıs'tan beri devam eden olaylarda şiddet ve işkence gördüğünü iddia eden yurttaşlara yönelik bir çalışma başlattı.
İşkenceye varacak şekilde e, muamelelere maruz kalan e, vatandaşlara biz hukuki yardımda e, bulunuyoruz.
Istanbul Barosu Yönetim Kurulu üyesi Turgay Demirci uygulamayı ulusal kanala anlattı.
Biz vatandaşlarımızı bekliyoruz. Bu anlamda e, kendilerini yalnız hissetmesinler. E, Istanbul Barosu olarak e, üzerimize düşen e, bu görevi yerine getiriyoruz.
Bu çalışma kapsamında yurttaşlar şikayet dilekçelerini Istanbul Barosu'na verirse Istanbul Barosu bu kişilerin adli işlemleri konusunda kolaylık sağlayacak, yardım edecek.
Tatil günü falan demesinler. E, biz e, baroda başta ben olmak üzere e, avukat meslektaşlarımız ve görevli memur arkadaşlarımız e, yapılacak şikayetlerde hukuki destekte bulunmaya hazırız.
Istanbul Barosu Yönetim Kurulu üyesi Demirci, emniyetin gözaltı işlemlerinin hukuka aykırı olduğunu belirtti.
Emniyet önce fiili olarak kişileri zapturapt altına almıştı. Ancak e, gerekli hukuki işlemleri e, çok sonra yapmaya, yani saatler sonra, hatta dün itibariyle e, kişiler salıverilirken bu kişiler hakkında e, hukuki işlemler daha henüz tamamlanma aşamasındaydı.
Demirci, baro avukatları sayesinde gözaltına alınan yurttaşların serbest bırakıldığını söyledi.
Ve o arkadaşların e, gayretleri sayesinde de bütün gözaltları e, bir kısmı savcılıkta, yani Çağlayan Adliyesi'nden serbest bırakıldılar. Bir kısmı da e, Vatan Caddesi'nde Emniyet Müdürlüğü'nde bırakıldılar. Dün akşam Beşiktaş'taki olaylardan dolayı e, iki kişinin gözaltı işlemi devam ediyormuş.
Evet değerli izleyenler, Istanbul.